Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz. Hadi başlayalım. <clears throat> Evet. Evet. Başladık. Evet. Arkadaşlar bugün yine Minecraft çekeceğim de. Neyse. Arkadaşlar şimdi çok uzun zamandır da video atmıyordum. Geçen Backrooms oynamıştık. Kuzenim Hüseyin Efe ile beraber çok korktuk. O yüzden. Arkadaşlar birisi benim takipten çıkmış. 22 abone olmuşum. O takipçim bir sürü şey kaçacak. Bir sürü eğlenceli video çekeceğim ki. Arada gene kötü videolar çekerim de. Öyle eğlenceli videolar çekeceğim ki. O takipçim her şeyi kaçıracak. O yüzden tekrar abone olabilir arkadaşlar. Ve başladık. Evet. Burası benim evim. Bu arada 10 katlı apartmandan kurtuldum. Çok kötüydü çünkü. Yeni güzel bu toprak nereden geldi? Toprağı şuraya koyalım. Tabii benim görüntüsünün güzelliğini de alır da neyse. Arkadaşlar ben bu arada 10 katlı apartmandan kurtuldum. Çok kötü gözükmeye başladı. Yeni güzel ev yaptım. Konak ev. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi bunu sandığımıza koyalım. 48 tane o kalasın. Şimdi gidelim. Aa, gece oluyor. Arkadaşlar burada da tarlam var. Burası benim. Bu da benim köpeğim. Adı da Tarçın. Burada kitaplık var işte. Yeni evim böyle. Ormanlık alanda, yeşillik alanda. Gece oldu, uyuyalım hemen. Arkadaşlar ben böyle çok uzun zamandır video. Uzun zaman oldu bir video atmıyorum. Bu tatil boyunca video gelecek, onu söyleyeyim.
Köpek var. Dokunursam bana saldırıyor da o yüzden ellemeyeceğim. Çok güzel. Şöyle. Toplayalım odun ve evimize gidelim sonra. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Şöyle toplayalım odunları. Yeterince odun toplayalım arkadaşlar. Şöyle. 26 tane oldu. Oha, güzel. 28 tane odunum oldu. 31. Oha, çok güzel. Ne güzel. Yine. 38 tane oldu odunumuz. Bugün de çok yorgunum. Çok uzun zamandır da video atmıyorum. Bugün de erken kalktım. Birazcık hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani sesim biraz kötü geliyor olabilir. Şimdi şunları toplayalım. Yani hasta değilim de hasta gibiyim. Biraz da sesim kötü geliyor zaten. 60 tane oldu. Tamam, evimize gidelim. O ne? Sopa düştü. Aa, lazım olur. Kaplumbağacık. Onu öldürmeyeceğim. Çok tatlı. Deniz kenarı da var galiba. Şöyle sesi kısalım. Arkadaşlar sesi kısacağım da kısamıyorum. Sadece benim sesim gelsin. Şimdi arkadaşlar odun topladık. Şimdi başlayalım. Evimize gidelim. Koşamıyorum oğlum. Evimize gidelim. Şuradan crafting table'ımızdan şu odun kalas yapalım. Evet. Şimdi 64'lük odunumuz oldu. Güzel. Gene 64'lük oldu. Yani arkadaşlar. Şimdi odunları da sandığa koyacağım. Şöyle. 48 oldu. Yeter. Sandığıma koyalım da. Bir sürü odunumuz kalasımız oldu ha. Biraz elmaslarımızı koyacak yerimiz yok. O kalaslarından ama bir sürü eşya yapacağım. Tarlama gidelim bakalım. Burası da benim tarlam arkadaşlar. Tarlamda bitkiler büyüyor. Zaten büyüdü de biçtim onları. Bunları arkadaşlar, bunları biçmiyorum çünkü bunlar işe yaramayan bitkiler. Burada şeker kamışlarım var. Bunları kırmayacağım. Ha şuradan o ağacı da. Şuradan odun alabiliriz. Aa, bir tane daha sopa oldu. 4 tane oldu. Şöyle yapalım. Ya elimize gidip de yapabilirdik ha. Neyse. Olsun bakalım. Koşamıyoruz ama neyse yürüyelim ya. Zaten yaratık yok. Şöyle gidelim evimize. Bu değildi. Buraya elmas falan koyacağım. Şu kalaslarımı. Yiyecek falan da koyardık. Bu kadar odun topladım yeterli. Ha. Biraz gezelim şöyle. Neler varmış. Aa. Koyunu sopayla keselim şöyle. Vur vur şuna vur. Vur koyuna vur koyuna vur koyuna vur. Ama niye ölmüyor? Etini alacağım senin. Ha öldü. Koyunu. Bunu yemek pişireceğiz arkadaşlar. Aç. Aha! Lan ne ara? Bu kadar şey oldu. Şu etten ne yapabilirim? Eti yiyelim bari.
Biraz da ekmeğim var ha. Ekmekten yiyeceğim bari ya. Şu ekmekten yiyelim. Ekmeğimizi de yedik. Şu eti koyalım şuraya. Keskinlik. Burada da böyle yedek zırhlarım var. Bunlar gidip biterse diye. Kılıcımı kullanmıyorum. Netherite balta. Netherite zırhları çok seviyorum yalnız. Hastasıyım o netherite zırhları. Şöyle toplayalım. Arkadaşlar, Brawl Stars da yakında gelecek. Gene çekeceğim Brawl Stars'tan. PUBG de çekeceğim. PUBG de yakında gelecek. Yani hep Minecraft çekmek de zorunda değilim. 52 tane oldu. Evet. Biraz da meşe odunu toplayalım. Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar ben bir su içip geleceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben bir bardak su içtim. Aa, tamam, yağmur yağıyor. Yaratık falan gelir mi ki? Gelmez herhalde. Neyse arkadaşlar, şimdi. Şöyle odunları. Ya kırmayalım ya. Koy odunu. Şimdi. Aha! Huş ağacı fidanı. Ve şurada büyüsün. Yeni çektim diyorum ya. Evet. Arkadaşlar Brawl Stars da çok yakında gelecek de yeni ağaçlar ektim. Büyük kocaman mı oldular? Anlaşıldı. Neyse eve girelim. Şu ağacı alalım yani. Büyüsün şurada. Ha, gece oluyor. Hemen yatalım. Kapıyı açar mı? Ha, açıldı. Gün var. Uyuyalım şöyle. Evet. Başladık. Gene ya. Ha, bitti. Bu niye büyümedi? Neyse büyür o. <clears throat> Bitkilerime bakalım. Bitkilerim daha büyümemiş.
Tarçını. Tarçın gel. Ne yapan? Tarçın. Şimdi gidelim bakalım biraz daha fidan. Neyse bu kadar yeter ya. Ne yapabiliriz başka? Şöyle gezelim, dolaşalım. Şöyle bir kuleler falan bulalım. Ama burada kule olmaz tabii yeşil kalanda. Şöyle yolculuğa çıkalım. Maden yolculuğuna değil de. Arada böyle. Arkadaşlar şarjım da yok. Gene uzun videolar çekmek isterim yani. Aa, keçi. Yeşillik alan. Çok güzel ya. Aa, bebek koyun. Onu almıyor. Kesmeyeceğim. Aa, çok tatlı bu. Bu ne? Tilki çok tatlı. Şöyle gezelim işte ne varsa. Deniz kenarında. Denize girmeyeceğim ama tabii. Neredeydi o? Neredeydi oğlum ev? Şu köyde de gitti. Kay ya. Ev. Ha, evim orada. Evet orada evim. Evime gidelim. Koşmayalım ya. Ah arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Sesim de biraz kötü geliyor olabilir. Biraz şöyle odun toplayalım. Aa, kılıçla değil, baltayla. Yani hasta değilim de hasta gibiyim. Sopa düştü. Güzel, şimdi bu ağacı kestik. Kalas yapalım. Hep odun topluyoruz ha. Artık toplamayalım, yeter yani. Tahta kılıç mı? Hayır ya, netherite kılıç. Netherite kılıç şu an çok seviyorum. Şunları şöyle 52. Tamam, güzel. Çok uzun olmayacak arkadaşlar. Şimdi kaç saat kaç olmuş? Oha, 15 dakika. O geçmiş. Şimdi burası da bitkilerim büyümüş. Ya büyümemiş daha. O zaman tamam oğlum, biraz da dolaşalım. Şöyle kuleler falan bulalım.
Keçi nereye kadar uçtu gördünüz mü? Ağaca kadar uçtu. Minecraft hiç böyle oyun değildi. Gezelim yani. Ne varmış. Ne yokmuş diyor. Sonra o eşyayı alırız şöyle. Gez dolaşalım. Koyun varmış. Koyunu serbest bırakacağım. Kesmeyeceğim onları. Gül. Çiçeği almayacağım şöyle. Arkadaşlar gece oluyor. Hemen hemen koş koş. Evimize koşalım. Yaratıklar bizi öldürebilir. Hemen evimize koşalım. Koş koş koş. Ha gece olmuyormuş ya. Gece oluyor sandım. Vallahi. Bu videoda çok güzel olacak ha. Çok eğlenceli. Ya yeter tamam artık odun toplamayalım. Bir sürü ağaçlık alan, yeşillik alan yani ha. Yani. Oh ne güzel ya. Heh, çok güzel. Şöyle ah, şunları da şöyle toplayalım. Tamam, meşe kalasları yaptık. 52 tane oldu. Tamam güzel. Artık kalas toplamayacağım. Şurada da çok odun varmış. Neyse onu da başka videoda toplarız. Gene Minecraft çekerim ama yani saat kaç? 17 dakika olmuş. Oh. Saat geçmiş. Akşam olmuş. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Takdir mi aldınız? Teşekkür mü yoksa düz mü geçtiniz? Yorumlara yazın. Kurban Bayramı nasıl kaldı arkadaşlar? Arkadaşlar çok yakında Brawl Stars da gelecek. Şimdi şu kiraz ağacı ne kadar iç açıcı ya. Şu tarlada. Şu arkasının, burası da evimin arkası şöyle elmastan. Şöyle. Bunlar nereden çıktı ya? Neyse. O zaman arkadaşlar bu kadar olsun bu video. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve neyse arkadaşlar, bay bay.